Gıcık parkuru oynuyoruz.
Ee, şey, e, ilk B J K'liye girelim.
Tamam.
Gerçek adı e, Obi Kulesi. Obi Kulesi. Şu. Şu. Gel gir. Girdi mi?
Girdim.
Hemen başladı. E, sinirlenmemeye çalışacağız oyunda.
Çünkü checkpoint yok arkadaşlar. O yüzden gıcık parkuru söyledim. Gıcık parkuru.
Gerçek adı Obi Kulesi.
Gıcık parkuru <laughs> arkadaşlar. Siz ona bakmayın. Gıcık parkuru.
Gerçek adı hayır, Obi Kulesi. Eğer isteyen varsa söylesin. Adı Obi Kulesi. Aa!
Ben ona gıcık parkuru diyorum. Gıcık parkuru o bir kere.
Tamam efendim.
Gıcık parkuru.
Sen öyle dersin. Çorap çorap çünkü ben çorap kadınıyım.
Sen giyemez giymezsin ama beni ilgilendirmez. Ben çorap kadınım. Çorap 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 çorap.
Oğlum bu abi çok yüksek ve çok zor.
Çok yüksek değil.
Bu kadar yüksek değil ama bayağı bir zor. Ya! On kere düştüm.
Ben bir kere düştüm. Ve şu an senden yüksekteyim.
Biliyor yine düştüm. Yine düştüm. Oluyorum işte ben. Parkurlarda bok gibi olduğumu söyleyebilirim. Bu arada dur, biz şunları söylemeyi unuttuk. Abone ve like atmayı unutmayın.
O checkpoint bitirdim ben.
Gel başkaya gidelim. Allah rızası için ya. Neredesin?
Yukarı bak.
Geç geç lütfen geç.
Yukarı bak. Sen valla o B J K'yi bitir anca gelirsin buraya.
Lobiye dön. Bakayım ne diyor. Hayır. Heh tamam gel. Başka bir tane.
O kadar İngilizcemiz var yani. Bir sefer ben de söyleyeceğim.
Kahve. Neye gireceğiz?
Gel lan buraya.
Neye gireceğiz?
<coughs> Neye girelim?
Ya şuna girelim işte bir tane.
Ha, buldum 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 buldum.
Panda kek. Yoksa Pumble Gum Cake. Pumble Gum Cake.
Bu çok zor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çok kolay. Rekor kırmaya çalışacağım. En hızlı bitiren kişi.
Ben bunu bitiririm.
En hızlı bitiren kişi olmaya çalışacağım.
Bana ne? Diğerinde bendim ama.
Tamam, burada ben olmaya çalışacağım. Rekor rekor. Asla düşmedim. Sadece zıplayarak gidiyorum bu kadar.
He. Gıcık parkur.
Bitirdim. Bitirdim.
Çok az çünkü. Çok azmış.
Oğlum çok kolay. Yukarıda seni bekliyorum.
Bitirdim.
Aferin. Hadi gel başka, bu sefer benim. Geç. Ee, rekor kırmaya çalıştım. Rekor kırdım galiba. Sanıyor kek. Mutfak. Aa bu da bu gel. Gel gel. Çok güzel gözüküyor.
Tamam.
Bu adamı ben biliyorum.
Bekle geldim.
Bir dakika.
Bu kim be?
Ben
Bu kim? Şirin Baba mı? <laughs>
yine rekor kırmaya çalışacağım tabii ki de. Şirin Baba değil ki.
Kim?
Aha bak bu.
Şirin Baba'ya.
Değil Şirin Baba, sensin Şirin Baba.
Şirin Baba'ya benziyor.
Ama değil Efe. Çık.
Şirin Baba'nın kuzenleridir o.
Ya oğlum ne kuzeni?
<laughs> Oh burada.
Uf.
Tövbe bismillah. Hayır.
En aşağı mı düştün?
Evet.
En aşağı.
Hı hı. Geri başlıyorum.
Yes be. Salak ben de düşmüştüm o yüzden. Ya. İyi ki düştüm ya. Hemen senden öne geçtim hemen. Gidiyor.
En aşağı tekrar düştüm.
Aa! Düştüm ya. Ama en aşağı düşmedim.
Öldüm direkt amına.
Hı. Bunu geçemedik arkadaşlar. O yüzden direkt öleceğim.
Karakterime bak. Noob olan benim.
Sıra ne?
Noob'um lan ben.
Beni şimdi takip et.
Biliyorum.
Oo, burada dükkan varmış.
Gel bakalım bir kere. Videoyu durdur, bakarız sonra.
Tamam. Arkadaşlar yaptık. Ben bok gibi yaptım.
Ben de bok gibi yaptım.
Neyse şuna giriyoruz. Gel bakalım buraya.
Tamam. Proluğumu başlatma vakti geldi.
Buna.
Ama ben giremedim ki. Lan nerede gidiyoruz? Ha bu yani dupa diyorsun. Hepsi şans arkadaşlar, şans.
Yo, ben bunu yapmıştım.
Ne olur.
Hatta bitirdim.
Bakın düşmanı görüyorsunuz. Yaptığını söylüyor. Ne zaman yaptığını ben de bilmiyorum. Ha salak. Nerede lan, arkamdaymış, ben aşağı düştüm. Nasıl sanıyorum. Ne salak oldum çocuğum ya. Aa, asıl ben aşağı düşüyorum bu oyun.
Arkadaşlar gördüğünüz kendisi salak çıktı. Bunda böyle dümdüz yürüyorsun Turan. Öldürmüyor.
Yemin et.
Yemin ederim. Burada sen beni çağırmıştın.
Ne zaman çağırdım lan ben?
Burada demiştin ya bitmişti.
Nerede?
Bitirdim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam gel hadi. Geç aşağıya. Gel. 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 Bakayım yüzüne. Şimdi ben size. Şimdi ben şey istiyorum.
Baba kake.
Hayır.
Ne?
Evet.
Bu. Nutella.
Peynir kek.
Peynir kek.
Ben başladım.
Seni gidi küçük. Çilek ne alaka bu? Pembe olan şey mi bu? Sarı olan. Pembelikler eklemiş. Kız Turan. Seni gidi hani kızı.
Hayır.
<laughs> Hayır. Ama düşmedim ki. Arkadaşlar şu an diyor ki inşallah düşer, inşallah düşer. O zamana kadar gelebilirsin Turan beni yenmek için. Burada düşmüştüm geçemek için. Turan o zamana kadar gelebilirsin, ben bitiremem.
Yok ben pes ettim abi. Bitiremiyor.
Tamam.
Gel şimdi bitirelim artık bence.
Hayır dur bekle, benimkisi
Yüzüne bakalım.
benimkisini bulalım. Nutella kaki.
Tamam çok hızlı başlayacağım. Bak ne yiyor lan? Lan!
Ekmeklerden basıyoruz. Nimet değil mi bunlar?
Oğlum!
Oğlum gelsene.
Yok ki benim şeyimde bir şey. Ya çık geri gir ya.
Nutella oğlum, Nutella yapacak. Arkadaşlar o gelene kadar gelir yani. O gelir. Ama hızlı ol ha, geç. Yoksa beni geçemezsin.
Oğlum nimette başlıyoruz. Günah değil mi ya?
Onlar günah işliyor, biz değil Turro. Oha en zorlandığım yer. Hile yaparak da geçiyoruz onu.
Aa, ben de çıkacağım oyundan yeter amına.
Heh, bitirdim. Ben bitirdim de bitireceğim videoyu. Sen parkur hiç yapmıyorsun, ben oho yapıyorum. Bitireyim.
Sana diyorsam.
Burada bitireyim. Herkese bay bay arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik ve like like like.